Televizyonda ses var görüntü yok arızası neyden kaynaklanır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Ses var görüntü yok sebebi çok sayıda olabilir. Televizyonda ses var ancak görüntü yok ya da siyah ekran sorunu yaşıyorsanız televizyonunuzda L E D panel arızası yaşıyorsunuz olabilir. Televizyonun içerisindeki L E D şeritlerden bazıları bozulduğunda televizyonda ölü görüntüler oluşmaya başlar. Sadece görüntüyle ilgili sorun olduğu için böyle durumlarda ses hala gelmeye devam eder. Televizyonunuzu harici uydu bağlantısıyla kullanıyorsanız bazen bağlantı kablosu çıkmış olabilir. Bu nedenle televizyonun H D M I girişini ve uydu cihazının bağlantı girişini kontrol etmeniz gerekir. Bazen küçük gözlü uydu alıcısı bağladığınızda cihazlar arızalanabiliyor. Televizyonun görüntüsünün olmamasının bir başka nedeni de bilginiz dışarısında görüntü ayarlarının değiştirilmiş olması olabilir. Televizyon kumandanızdan menü tuşuna bastıktan sonra resim bölümüne gidin. Buradan her şeyin doğru ayarlarda olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Özellikle parlaklık ve görüntü ayarları kısmı önemli ayarlar arasında sayılabilir. Bazen de televizyon ekranınızda kırık ya da hasar olabilir. Bundan dolayı da televizyonda görüntü olmayabilir. Aşırı sıcaklık ve elektrik dalgalanması dahil olmak üzere televizyon ekranına zarar verecek birçok etken bulunur. Televizyondaki fiziksel hasarı tespit etmek için kapattıktan sonra siyah ekranda dikkatlice inceleyerek sorunu bulabilirsiniz. Eğer televizyonda görüntü yok, ses var sorunu hasarlı ya da kırık ekrandan kaynaklanıyorsa televizyon için yetkili servise başvurmanız gerekebilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.